Merhaba arkadaşlar, yeni konumuz yazım kuralları. Yazım kuralları ile birlikte dersimize başlıyoruz. Dikkat edeceğimiz ilk yazım kuralı büyük harflerin kullanıldığı yerler. Sırasıyla büyük harflerin kullanım alanlarını göreceğiz. Daha sonra kitabımızın 53. sayfasındaki etkinlik 7 ile birlikte bu kullanım alanlarına birer tane örnek vereceğiz. İlk kuralımızla birlikte başlıyoruz. Birinci kuralımız, iki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle yazılır. Demek ki neymiş? İki noktadan sonra cümle niteliğinde bir örnek veriyorsa bu cümlenin ilk harfi büyük harfle başlayacak. İkinci kuralımız, iki noktadan sonra cümle ve özel ad niteliğinde olmayan örnekler sıralandığında bunlar büyük harfle başlamaz. Yani iki noktadan sonra özel ad veya cümle gelmiyorsa büyük harfle başlamayacağız. Üçüncü kuralımız, takma adlar büyük harfle başlar. Devam ediyoruz. Dördüncü kuralımız, kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Beşinci kuralımız, belirli bir tarihi belirten ay ve gün adları büyük harfle başlar. Yalnız belirli bir tarihi belirtmesi burada önemli bir nokta. Devam ediyoruz. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Buraya dikkat. Akrabalık bildiren kelimeleri asla büyük harfle yazmıyoruz. Devam ediyoruz diğer bir kuralımızla. Din ve mezhep adları ile bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlar. Din ve mezhep adları, bir de bunların mensuplarını bildiren sözler. Devam ediyoruz diğer kuralımızla. Gezegen ve yıldız adları terim anlamında kullanıldıysa büyük, terim anlamının dışında kullanıldığında küçük harfle başlar. Demek ki burada neye dikkat ediyoruz? Gezegen ve yıldız adları sadece terim anlamıyla kullanılırsa büyük harfle başlar. Terim anlamının dışında kullanıldığında gezegen ve yıldız adlarını büyük harfle yazmıyoruz. Diğer bir kuralımız, özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözler küçük harfle başlar. Bu kurala dikkat ediyoruz. Denemelerde de çok karşımıza çıkıyor. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy isimleri küçük harfle başlayacak.
Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Son kuralımız yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Şimdi birlikte etkinliğimizi yapalım. Bize burada ne diyor? Büyük harflerin kullanıldığı yerler aşağıda maddeler halinde verilmiştir. Numaralanmış cümlelerde hangi maddeye uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı yapıldığını eşleşmelerle belirleyeceğiz. Birinci cümleyi okuyoruz. Ayşe ablanın düğününde tüm eski komşuları gördüm. Burada dikkatimizi ne çekti? Ayşe abla. Abla, akrabalık bildiren bir söz. Bize E kuralında ne dedi? Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Dolayısıyla birinci cümlede E kuralına uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı yapılmıştır. Gelelim ikinci cümlemize. Bugün dünya kadar sorunla uğraştım. Hemen bakıyoruz. Burada dünya büyük harfle başlamış. Fakat bize G kuralında ne dedi? Gezegen ve yıldız adları terim anlamda kullanıldıysa büyük, terim anlamın dışında kullanıldıysa küçük harfle başlar. İkinci cümlede dünya kadar sorunla uğraştım cümlesinde dünya sözcüğü mecaz anlamıyla kullanıldığı için küçük harfle başlamak zorunda. Dolayısıyla ikinci cümlede G kuralına uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı yapıldı. Üçüncü cümleye devam ediyoruz. Kardeşim 14 Haziran Cumartesi günü sınava girecek. Bize D kuralında ne dedi? Belirli bir tarihi belirten ay ve gün adları büyük harfle başlar. 14 Haziran Cumartesi. Belirli bir tarihi bildirdiği için ay ve gün adımız büyük harfle başlamak zorunda. Üçüncü cümlede D kuralına uyulmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğu yapılmıştır. Haziran'ın H'si ve Cumartesi'nin C'si büyük harfle başlamak zorundaydı. Gelelim dördüncü cümleye. Yurt gazetesi kitap ekini her cumartesi yayımlar. Bize H kuralında ne demişti? Özel ada dahil olmayan gazete, dergi, tablo ve benzeri sözler büyük harfle başlamaz. Buraya bakıyoruz. Yurt gazetesi. Burada gazete özel ada dahil değil. Dolayısıyla gazetenin G'si küçük yazılacaktı. H kuralına uyulmamasından kaynaklanan Yazım yanlışı yapıldı dördüncü cümlemizde. Devam ediyoruz. Gaziantep'e kadar gidip de Antep fıstığı alınmaz mı? Burada dikkatimizi ne çekiyor? Antep fıstığı. Antep tabii ki de özel isim olduğu için büyük harfle başlıyor. Fakat fıstık büyük harfle mi başlar? Hemen I kuralımızı okuyoruz. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Burada özel adımız Antep olduğu için fıstığın büyük harfle başlaması yazım yanlışıdır. Dolayısıyla 5. cümlede I kuralına uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı yapılmıştır.